Bursa'da Bugün TV ve Radyo Bursa'da Bugün'den herkese merhaba. Namütenahi Muhabbet'teki beraberliğimiz an itibariyle başladı. Normalde bendeniz Mahmut Uçakcan bu saatte sadece radyodan sizlerle beraber oluyordum ama artık yeni yayın dönemiyle beraber cuma akşamları hem radyodan hem de Bursa'da Bugün TV'den Namütenahi Muhabbet'te sizlerle birlikte olacağız. Her hafta yeni bir konuğumuz olacak, yeni bir konumuz olacak. Gerek gündeme dair gerek yaşamsal konularda karşılıklı fikir alışverişinde bulunacağız. Tabii ki yine radyoda olduğu gibi sizlerin soruları, programa katılmanız bizler için çok değerli. Bu açıdan vereceğiniz fikirler bizler için çok değerli. WhatsApp hattımızı hemen söyleyelim. 0541 447 16 16 0541 447 16 16 WhatsApp hattımız. Buradan da yine programa katılabilirsiniz. Bu hafta açılışı ikinci el otomobil dünyasıyla yapıyoruz. Ve ARGE Otomotiv sahibi sevgili Kubilay Yaşayanlar konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi valla sizli bizli konuşuyorum ama az sonra zaten muhtemelen ben değiştireceğim. Çünkü sevgili Kubilay benim hem çok eski bir dostum artık hem aynı zamanda pek çok işte yaptık bugüne kadar.
Evet.
Sağ olsun hiç kırmaz. Bir şey olur hani Kubilay gel şunu yapalım bunu yapalım programla ilgili mesela Namütenahi Muhabbet'te yol durumu sponsorumuz, canlı yol durumu sponsorumuz.
Evet.
Tek bir telefonla, gerçi bu en son tek bir telefonla olmadı ya, tatilde konuştuk hatta.
Kamptaydık.
Kamptaydık, evet, kampta konuştuk.
Evet.
Ya dedik gel yol durumunu sana sponsor yapalım. Hiçbir zaman da bugüne kadar hayır demişliği yoktur sağ olsun. O yüzden ilk programda da ilk konuğum olmasını istedim. Hem de konuda çetrefilli malumunuz ikinci el dünyası. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, şeref duydum.
Nasılsın, iyisin?
Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyiz. Sadece hani radyo olmuş olsa çok daha rahat olurdum belki ama şu an nasıl göründüğümü de tam bilemediğim için bilmiyorum. Kaan Bey oradan nasıl görünüyoruz? Bir sıkıntı var mı? <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Bunu biraz heyecan var üzerimizde. Bunu da aşacağız herhalde.
Bende yok aslında. Sürekli konuştuğumuz, görüştüğümüz için benim için normal gibi geliyor şu anda.
Geçen 2 sene önce falandı galiba en son yine bir beraber program yapmışlığımız vardı.
Evet.
Burada da sadece radyoydu ama özellikle genel yayın yönetmenimiz sevgili Aysun Hanım sağ olsun. Televizyon, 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 televizyon dedi, dedi, dedi. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Bugüne kadar kaçabildim. En son muhasebenin konumunu gönderdi bana sağ olsun. O konumu <laughs> gönderdikten sonra oysa ki bilmediği bir şey var. En son ben televizyon programı yaptığımda o programın yayınlandığı kanal kapanmıştı.
<laughs> Öyle bir durumumuz da var. Hayırlısı bakalım. Evet, ikinci el otomobil alıp satarken ikisini de esasında ayrı ayrı sormak istiyorum ben. Yani almak da ayrı bir dert, satmak da ayrı bir dert çünkü.
Mutlaka.
Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Önce alırken başlayalım o zaman.
Tamam.
Öncelikle aracı eğer kullanıcısından alıyorsanız ikinci el bir otomobili mutlaka bakım ve hasar geçmişiyle ilgili en ince detayına kadar bilgi almanız çok önemli.
Hı hı.
Bu bilgileri aldıktan sonra aracı sahiplenmek, yani üstünüze alabilmek için öncelikle en çok dikkat etmeniz gereken şey, tırnak içinde söylüyorum, yani dolandırılmamak için aracın mutlaka ruhsatında belirtilen, ruhsatında yazılan şase motor numarasının aracın üstündeki şase motor numarasıyla eşleşmesi gerekiyor.
Hı hı. Hiç bakmadım abi bugüne kadar.
Evet, aslında birçok kullanıcı da şase ve motor numaralarının nerede yazıldığını bilmiyor.
Hiç bakmadım vallahi.
Bununla ilgili son 2012-2013 yılından sonra üreticiler aslında bunu kolaylaştırmak için birçok üretici ön camda bir yer ayırıp ön cama şase numaralarını, en azından şase numaralarını yazdılar. Motor numarasına bakmanız genelde çok zor. Motor numarası genelde çoğu araçta motor bloğunun altında olduğu için bunu bir alıcı olarak, bir vatandaş olarak bakıp görmeniz ve bunun doğruluğunu teyit etmeniz gerçekten zor. Bu yüzden şase ve motor numarasının kontrolü ve diğer kontroller için TSE belgeli ve yetki belgeli bir uzman ekspertiz firmasından destek alırsanız bu konuda herhangi bir hataya düşmemiş olursunuz. Ayrıca şöyle de bir şey var tabii. Araç alırken TSE belgeli bir ekspertize aracı götürüp kontrol ettirmeniz sizinle ilgili, araçla ilgili, aracın hem geçmişiyle ilgili hem de güncel durumuyla ilgili kaygıları tamamen ortadan kaldırıyor.
Peki TSE belgeli, yetki belgeli ekspertize götürdük. Şimdi bir taraftan tabii şunu da öğrenmek istiyorum ben. Götürülmüş araçlar var. Bunların haberlerini okuduk. Ekspertizden çıkmış olan araçlar var. Sonrasında şöyle acı bir gerçekle karşı karşıya kalıyor alıcı. Aracın yarıya kadar ön bölümü farklı bir model. Arkası farklı bir model. Yani peki bu ekspertizden kaçabiliyor mu? Ya da kaçırıyorlar mı?
Şimdi şöyle, genel anlamda işini sadece otomobil dünyası için değil, işini iyi yapan insanlarla çalışmanız lazım.
Hı hı.
Genel anlamda bu böyledir. İş dünyasında bu böyledir. İşini iyi yapan ekspertizlerden bu kaçmaz. Gerçekten personel olarak donanımlı, teknik ve detay bilgiye sahip personel çalıştıran ekspertizlerden bu kaçmaz. Mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden zaten üstüne basa basa söylüyoruz ki özellikle TSE belgesi ve yetki belgesi olması gerekiyor. Zaten TSE belgeli ve yetki belgeli bir ekspertiz işlemi yaptırdığınız zaman, bir ekspertiz merkezinde aracın kontrolünü yaptığınız zaman daha sonraki aşamada noterin satış işlemi aşamasında Ekspertizin üzerinde size verdikleri, sizin aracınızı kontrol ederken aracınıza özel verdikleri ekspertiz rapor numarasını noter satışına işletebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu işin de güzel olan tarafı bu. Yani elinizde ekspertiz belgesi, aracı aldığınız resmi belgede dahi kayıtlı ve işlemli bulunuyor. Bu sizi koruma altına alır. Aslında bu sadece alıcıyı değil satıcıyı da koruma altına alır. Noter işlemi yapılırken arabada ekspertiz raporunun içinde belirtilenin haricinde bir sorun olmadığını gösterir.
Peki. Bu arada Mahmut Bey iyi yayınlar. Ben geldim dinlemedeyiz. Allah iş kazası <laughs> vermesin demiş sevgili Halil. Halil de sürekli yollarda olan dinleyicilerden teşekkür ediyorum. Hiçbirimize Allah iş kazası vermesin. Şimdi tamam, ekspertiz kısmına gittik. Bunu ruhsata işlettik. İyi, hoş, güzel. Biz araba alırken şimdi galeriden almak tamam daha rahat diyebiliriz belki. Onun da detaylarını yine ben soracağım sana ama birebir almaya kalktığımız zaman başımıza bir sürü iş alabiliyoruz. Geçtiğimiz günlerde okuduğum bir haber vardı. Bir alıcı, yani bir kişi daha doğrusu alıcı demeyeyim, bir kişi hem otomobili satanı dolandırıyor hem de alanı dolandırıyor aynı anda ve noterde oluyor bu. Burada biz buna nasıl dikkat edeceğiz? Neler yapmamız gerekiyor?
Şimdi öncelikle son...
Mesela çok affedersin, atıyorum bu iş şeye kadar.
Estağfurullah.
Önceden mesela şeyde garanti derdik. Parayı elinize almayın, hesabınıza geçsin diye ama artık o da garanti değil. Hatta galiba parayı elimize almak daha garanti olmaya başladı. Orada bir hani para gerçek mi sahte mi onu anladığımız zaman sanıyorum o sorunu ortadan kaldırmış olacağız.
Bu soruyla birlikte aslında çokça sorulan soru hani aracı kimden almak lazım, nereden almak lazım? Biliyorsunuz birçok araba satan, araba satımına yardımcı olan ilan siteleri var, galericiler var. Benim aslında şahıslara, daha doğrusu araba alacak vatandaşlara önerim, alabiliyorsanız, eğer böyle bir şansınız varsa, aynı şehir içerisinde yaşadığınız, bildik, tanıdık, aracın ilk kullanıcısı olan bir kişiden araba almak çok daha keyif verir. Yarın öbür gün çıkacak olan problemlerde de karşınızda bir muhatap olmasını sağlar. Böyle bir şansınız yoksa bir galeriden araba almak ikinci derecede güvenliği olan bir seçimdir. Çünkü bir galeriden araç aldığınız zaman karşınızda en azından yarın öbür gün bir şey olduğunda hani bir adresi olan, bir işletmesi olan, bir ofisi olan bir muhatap bulursunuz.
Muhatabı.
En çok dikkat etmemiz gereken şehir dışındaki şahıslardan araba alırken bunları çok yaşıyoruz. Az önce söylediğiniz, bahsettiğiniz sorunlar ve problemleri yaşıyoruz.
Hı hı.
Tanımadığınız bir, belki de ilk defa gittiğiniz bir şehir, tanımadığınız bir insan, bilmediğiniz bir yerden araba alıyorsunuz.
Arabayı alırken de kafanızda hep şu işaret var. Ben bu aracın satışını alabilecek miyim?
Beni döverler mi burada?
Ekspertize götürdükten sonra bir sorun çıkacak mı çıkmayacak mı?
<laughs>
Almak istediğiniz aracın satış devrini alabilmeniz için üzerinde herhangi bir öncelikle hak mahrumiyetin olmadığını daha aracın yanına gitmeden bakmanız lazım. Bunu araştırmanız lazım. Yani ben X bir şehirde araç buldum. Bu aracın satışını alacağım. Arada da 500 kilometre mesafe var. Bir kere gitmeden önce bu aracın gerçekten üzerinde bir hak mahrumiyeti var mı yok mu? Bunu aracın kullanıcısından, sahibinden ya da satan kişiden ruhsatının bir resmini isteyerek, evet, ruhsatının bir resmini isteyerek ruhsat sizin elinize geldikten sonra üzerinde herhangi bir hak mahrumiyeti var mı yok mu?
Heh, onu diyecektim, nasıl öğreneceğiz diye, evet.
Buna öncelikle ilk bakmanız gereken önemli bir detay bu. İkincisi, arabanın satışına engel olan yine aracın fenni muayenesinin mutlaka süresinin olması lazım satış yaptığınız günden önce.
Hı hı.
Aracın fenni muayenesinin olup olmadığını kontrol etmeniz lazım.
Ki zaten orada satış olmuyor diye biliyorum.
Mümkün değil, satış yapamazsınız.
Evet.
Onun haricinde aracın satışını alabilmeniz için arabanın vergi ve trafik cezasının olmaması gerekiyor.
Evet.
Bunları kontrol etmeniz lazım. Dördüncü ve önemli detaylardan, unsurlardan bir tanesi de aracı satın alırken sizin aracın süresinin dolmamış geçerli bir trafik sigorta poliçesinin, yürürlükte olan bir trafik sigorta poliçesinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu dört kriteri karşıladığı zaman aracı noterden sıkıntısız bir şekilde devir alabiliyorsunuz. Fakat bunlardan bir tanesi bile olmasa, eksik olsa aracın satışını alamazsınız. Dolayısıyla uzun mesafeler yapıp da kilometreler kat edip de bir yere gitmeden önce bu dört ana unsurun aracın alacağınız araçta, beğendiğiniz araçta olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bunları kontrol ettiyseniz ve herhangi bir sıkıntı yoksa ondan sonra yolculuk yapıp gidip aracı ekspertize götürüp araç satışını yapabilirsiniz. Ama şu var, benim özellikle ve özellikle dikkat edilmesi gereken ilk bahsettiğiniz işte aracı birinden alıyor, alırken dolandırıyor, başka birine satıyor, satarken dolandırıyor.
Hı hı. Evet. Aynı anda ya, seri halde. Ben tebrik ettim önce bu arada yalnız.
Dediğim gibi <laughs>
Hakikaten tebrik ettim yani, o bir yetenek işi.
aynen öyle. Ama tabii çok sıkıntılı bir durum. Bu duruma düşmemek için dinleyicilerimiz şunu, izleyicilerimiz şunu yapmaları gerekir. Aracı kimden alıyorsanız aracın satış bedelini o kişinin hesabına yatırmanız gerekiyor. Yani aracı benden alıyorsanız, aracı Kubilay Yaşayanlardan alıyorsanız, Kubilay Yaşayanlar size başka bir kişinin hesap numarasını veriyorsa o parayı göndermeyin.
Heh, evet.
Ruhsat sahibi.
Ruhsatta kimin adı olacaksa
Ruhsat sahibi Kubilay Yaşayanlar, aracı satan Kubilay Yaşayanlar, notere gittiniz. Noter baktı, satışa engel bir durum yok. Para alışverişini yapabilirsiniz dedi. Alıcı kişi Kubilay Yaşayanların haricinde kişiye para göndermesin.
dayımın hesabı, halamın hesabı, teyzemin hesabı ya da mesela evet ben Kubilay Yaşayanlardan alıyorum.
Aynen öyle.
Galeriden alıyorum. Size orada ödeme yapacağım. Yine sizin hesabınız olacak.
Tabii ki mutlaka.
Atıyorum bu benim galerim, işte bu benim eşimin hesabı falan olmaması gerekiyor.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaması lazım. Eğer dolandırılmamak istiyorsanız alırken de demiştik başında, satarken de, niye özellikle satarken de parantez açtım?
Hı
Mesela aracı alırken alacak kişi satıcının kendi hesabına para gönderiyor ya.
hı.
Satıcı da şuna dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi Mahmut Uçakcan benden araba alıyor. Gelen para Mahmut Uçakcan'ın hesabından mı geliyor?
Heh, ikinci nokta.
Yani
Ama tamam şey diyemez miyiz ya, sen gelen parana bak kardeşim, para geldi mi geldi.
işte para geldi mi geldi ya da dekont göstereyim, dekontu gösterdim, ben gönderdim, yarım saat 20 dakikaya kadar hesabınıza geçerli. Maalesef olmuyor. Bunların hepsi buradan çıkıyor. Önemli olan dediğim gibi dolandırılmamak istiyorsanız aracı aldığınız kişinin hesabına parayı gönderin. Satan kişi de dolandırılmamak istiyorsa alıcı tarafından, alıcı kişinin hesabından paranın gelmesine dikkat etmesi gerekiyor.
Şimdi seni yakalamışken tam bu olayla ilgili hemen şunu da ben sormak istiyorum. Daha doğrusu ben şöyle bir öneride bulunmuştum. Çok iyi hatırlıyorum. Eğer hani bana para geldiyse artık dekont tamam gösteriyorsun da zaten dekontu gösterene kadar bana zaten bildirim geliyor internet bankacılığından. Ben o zaman şöyle bir şey söylemiştim. Eğer hesapta parayı gördüğüm anda o parayı o hesaptan alıp kendime ait başka bir hesaba havale veya EFT yapsam mı güvenli olur mu diye bir düşünmüştüm. Tabii onun için paranın gelmesi gerekiyor öncelikle.
Şimdi şöyle, paranızı hesapta görmeden imza atmayın.
Tabii ki.
Parayı mutlaka hesapta görün. Para sizin hesabınıza geldikten sonra, düştükten sonra, yani rakamı hesabınızda internet bankacılığına girip, mobil bankacılığa girip gördüğünüz andan itibaren imza atabilirsiniz. O paranın geri gitmiş şansı yok. Ama size parayı gönderdik, bakın dekont burada deyip o 15-20 dakikalık süre içerisinde parayı geri çekme şansları var.
İşte o yüzden de ben de hesabı başka bir hesabı gönderelim diye.
Olabilir ama şart mı değil, kendi hesabınızda verdiğiniz hesapta parayı gördüğünüz anda işlemi yapıp imzayı atabilirsiniz.
Hı hı.
O saatten sonra gönderici için, parayı gönderici için geri dönüş yok.
Mesela şu vardı, az önce böyle şehirler arası alırken, satarken falan filan konuşmuştuk. Benim mesela başıma gelen bir olay vardı. Kendi aracımı satarken yıllar önce, hatta o aracı da sen bilirsin. İlanı koydum. Ya koyduktan ilan yayına çıktı internette. Daha 10 dakika 15 dakika geçmeden ilanı Bursa'dan koyduk. Antalya'dan aradılar mesela. Urfa'dan aradılar. Ya dedim arkadaş niye Bursa'dan kimse aramıyor da Antalya'dan Urfa'dan arıyor aracı almak için? Tamam fiyat şey o zaman o zamana göre olan fiyat, yani aracın modeline göre, kilometresine göre falan filan olan bir fiyat.
Bursa'dan bir Allah'ın kulu aramamıştı ve Antalya'dan aramışlardı. İşte Urfa'dan falan aramışlardı. Ben otomatik olarak çekindim. Yani sordum ya niye bu adam ta Antalya'dan gelip, hani araba böyle çok özel bir araba değil. Hani şey sınıfının tek örneği falan derler ya, değil, bir sürü örneği var. Çok sağlıklı bir araç da değil hatta, hepsi orada yazıyordu. Ama ta Antalya'dan bu adam almaya gelse belki araç Antalya'ya dönmeyecek. <laughs> Hani öyle bir korkum var benim yani. Bu neden oluyor peki? Veya buna güvenmeli miyiz? Ne yapmalıyız burada?
Şimdi bu müşteri yelpazesi çok açık.
Evet.
Türkiye'deki bütün illerden sizi arayabilirler. Aracınızı almak isteyebilirler. Ama orada şöyle bir şey var. O arayan şahıs zaten size güvenmiyor, kendine güveniyor. Dediniz ya belki benim arabam Urfa'dan aradı bir kişi gelecek Urfa'dan alacak, şu an Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'dan arabayı alıp belki Urfa'ya ya da Antep'e ya da Antalya'ya dönemeyecek.
İmkanı yok, gitmez.
İşte o kişi kendine güveniyor. Yazdığınız fiyat aralığı, oradaki ilandaki açıklamalarınız dikkatini çekmiş olabilir. Bir de tabii şunu es geçmemek lazım.
Hı hı.
Çeşitli illerde çeşitli otomobiller daha fazla alıcı ve kullanıcı bulurken başka illerde o otomobiller alıcı ve kullanıcı bulamıyor olabiliyor. X bir marka Y bir şehirde çok fazla kullanılırken o aynı X marka B şehirde hiç kullanılmıyor. Buna ekonomik şartlar diyebiliriz, iklimsel şartlar diyebiliriz, coğrafi şartlar diyebiliriz. Hem insanların ekonomik bütçelerine göre hem de araçların fiziksel ve kullanışsal özelliklerine göre bölge bölge, şehir şehir fark edebiliyor.
Şimdi tam bu şeyden bahsederken ikinci el yalanları var ya, onlarda sırayı almış olduğum bir şeydi.
Aa, müthiş, müthiş, müthiş.
Bu <laughs> şu çok güzel. Bu araba Erzurum'da kullanılmış. Orada nem olmadığı için araba hiç çürümemiş, tertemiz kalmış diye bir şey, ilan cümlesi bu. Tam o esnada mesela yıllar önce böyle ben ilk arabamı aldığım zamanlarda falan işte böyle birileri söylerdi. Atıyorum Bursa'da yaşıyoruz işte. İstanbul'dan araba almayın derdi mesela. Neden derdik? İşte İstanbul'da hava nemli, çürüyebilir, araba çürümüş olabilir falan filan. Bir taraftan düşünüyorum ya hani niye? Yani İstanbul'da tamam Marmara Denizi, bizde de Marmara Denizi. Yani bu kadar mı fark ediyor diyor. Fark ediyor mu hakikaten? Yani İstanbul'dan araba almalı mıyız veya hangi şehirden mesela araba alalım ya da almayalım?
Öncelikle şunu söyleyelim. Geçmişte böyle bir şey vardı. Geçmişte dememin sebebi şu, insanlar çok uzun seneler kullanıyordu arabalarını.
Hı hı.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Ben bu mesleğe başlamadan önce, daha doğrusu çocukluğumda yani gençliğimde bizim komşumuz işte 1992 yılında bir araba almıştı. 2002 yılında hala aynı arabayı kullanıyordu. 10 yıl çok ciddi bir rakam.
Şimdi de hemen hemen aynı.
Eskiden buna dikkat ediliyordu. İşte 10 yıl Ankara'da kalmış bir araçla, otomobille 10 yıl Antalya'da kalmış bir otomobilin saç ve karoser mukavemeti aynı olmayabilir.
Evet.
Çünkü aynı fiziksel şartlara maruz kalmıyorlar. Daha farklı fiziksel şartlara. Birisi daha fazla neme maruz kalıyor.
Hı hı.
İşte Ankara'da hava daha kuru, nem yoktur.
Ha, evet, Ankara'dan alın diyorlardı bak, doğru doğru vardı o.
Evet, şimdi 10 yıllık, 15 yıllık araçlar için bu söylem doğru olabilir. Ama günümüze geldiğimiz zaman insanlar zaten şu anda bir sene, 1,5 sene, hatta bu son zamanlarda 6 aya kadar araba değiştirme periyodu, ekonomik gücü yeterli vatandaşlar için söylüyorum bunu.
Hala değiştirebiliyor mu ya? Maşallah.
Yani bir sene, 1,5 sene, 2 sene kullanılmış arabalar, el değiştirmiş arabalar için bu işte o şehirden araba alınmaz, nemlidir veyahut da işte bu şehirden araba alır. Çok fazla geçerli ve ya da tutarlı bir söylem değil. Ama katılıyorum, şöyle katılıyorum. Eskiden gerçekten 10-15 yıl insanlar bir aldığı otomobili kullandığı için 10-15 yıllık sürede iklim şartlarından otomobil, hani insanlar da etkileniyor iklim şartlarından, otomobiller de etkileniyor. Eskiden böyle bir söylem vardı ama günümüz için ben çok da katılmıyorum. Dilediğiniz şehirden araba temizse, karşı taraf size güven veriyorsa, ekspertizinde herhangi bir sıkıntı yoksa dilediğiniz şehirden dilediğiniz şekilde araç alabilirsiniz.
Peki şimdi ikinci el satışlarda, ilanlarda karşılaştığımız <laughs> inandırıcılığından çok komik duruma düşüren vaziyetler. Siz daha çok işin içindesiniz. Neler var mesela? Farkındaysanız şu an siz dedim.
Şimdi tabii 20 yıla yaklaştı benim bu mesleği yapmaya başladığım.
Hı hı.
Çok çok şeyler gördük ama ben özellikle internette gezen, Instagram'da gezen güncel yalanlardan bahsetmek istiyorum. Mesela şöyle bir şey var Mahmut, bizim ülkemizde sürekli düşmek için bir arabanın altına gelmesini bekleyen akıllı saksılar var.
Nasıl yani?
Şimdi birçok ilanda bakıyorsunuz, insanların en çok araba alırken gözettiği şey bir aracın ön tarafından bir kazasının olmaması, kaputun değişmemiş olması. Şimdi kaput değiştiği zaman insanlar çok fazla sıcak bakmazlar o arabaya. İlanlarda da baktığınız zaman satılması için ilana koyulmuş arabalarda çoğunda kaput değişmesi hep saksı düşmesi yüzünden.
Evet.
Yani bizde akıllı saksılar var.
Ha. <laughs> Tamam tamam tamam.
Yani o arabanın balkonun altına gelmesini bekliyor.
Kısmet ama kısmet.
Araba geliyor, saksı düşüyor, görevini gerçekleştiriyor. Saksı üstüne düşen <laughs> görevi gerçekleştiriyor.
Saksı bu.
Arabanın kaputuna değişecek kadar zarar veriyor ama saksıya bir şey olmuyor. O işlem olduktan sonra tekrar balkona yukarı getirip yerine koyabiliyorsunuz o akıllı saksıyı.
Saksıda değişen olmuyor yani kesinlikle.
Saksıda değişen olmuyor aynen. O saksılar da bir türlü eksilmiyor, bitmiyor. Hatta gün geçtikçe bu saksıların adetleri artıyor. Günümüzde bu bir. Bir de bu lüks rezidansların artık son zamanlarda lüks rezidansların altındaki otopark, kapalı otoparklar var biliyorsunuz.
Evet.
Orada hareket etmek için bekleyen kolonlar var. Son.
Neden bekliyorlar efendim?
Tabii.
<laughs>
Şimdi bir kadın sürücünün geçmesini bekliyorlar.
Ha.
Ama şimdi buna kim inanır gözünü seveyim. Bak Hakikaten eğlenelim biraz. Şimdi adam arabayı satacak.
Tamam.
İlana koymuş. Arabanın sağ tarafı komple boyalı.
Olabilir.
Hı, sağ tarafı komple boyalı olabilir. Gayet normal olabilir. Hemen suçunu eşine ve kolana atıyor.
Ha.
Diyor ki eşim kapalı otoparktan çıkarken kolana değdi ya da sürttü böyle hani ufağımsı.
Dar çünkü bir de dönüşte.
Renk ayırt etmemesi için servisle görüştük, böyle bir karar aldık, sağ taraf komple boyandı. Ya Mahmut, araba geliyor, <laughs> kapısını açıyorsun iki kapıyı, orta direkt komple işlendi. Yani bu orada tabii hani erkekliğe de tereyağı sürdürmeyeceğiz.
Tabii ki. Tabii ki.
<laughs> O yüzden hani biz yaptık, kaza yaptık. Aslında şöyle bir şey, geldiler vurdular. Bu arabanın başına bu geldi. Yani bunu söylemek zor bir şey değil. Ya da bunu yazmak zor bir şey değil.
Şimdi onunla ilgili zaten sorum olacak da Mahmut Bey iyi yayınlar, kolay gelsin. Soru bulamadım. Kubilay Bey tüm merak edilenleri cevapladı demiş Sinan bu arada. Ondan sonra Cemil hayırlı yayınlar kolay gelsin, ben de geldim demiş. Hoş geldin, sefalar getirdin. Sonrasında Mustafa abi hoş geldin, bir geldin yayınlar. İyi tatiller şimdiden abi demiş. Konuğunuza selamlar demiş sevgili Mustafa da.
Teşekkürler.
İlanlarda şunu görüyoruz. Ben çok gülüyorum o tip ilanlara hatta. Yani ya arkadaş araba satıyorsun değil mi? Orada hani bir pazarlık durumu olacak veya olmayacak fark etmez. Böyle bir şey yani döver gibi araç satmaya kalkmak işte. Boya takıntısı olan aramasın kardeşim. Ondan sonra ne bileyim çok çok cüzi bir miktar pazarlık payı vardır. Zaten o pazarlık payı belli. Fiyat mesela fiyat 500 bin liraysa diyelim değeri. Gerçi 500 bin lira pek bir şey kalmadı ama o arabayı 525 bin lira diye yazdıysa belli. O 25 bin üzerinde pazarlık olacak zaten net ortada. Bu kadar böyle bir azarlama kısmının sonrasında biz de asıl merak ettiğim şey şu. Boya takıntımız olmalı mı? Hep o dur, boya takıntısı olan aramasın. İşte ne bileyim çıtır boya var. Ne bileyim etek altı boya yaptırdık öyle. Neydi başka bir de şey şu çok keyfe keder. Ha, keyfe keder.
Orada zaten milletimiz ya...
Ben keyfe keder gördüğüm zaman kaçıyorum.
Şimdi keyif konusunda kimse elimize su dökemez biliyorsun.
Evet.
Yani arabamı keyfe keder boyattım, işte canım istedi boyattım diye.
Niye boyatıyorsun abi? <laughs>
Şimdi hiçbir araba keyfe keder boyanmaz.
Yani.
Burada bir kere çoğu alıcı da hemfikir.
Hı hı.
Aslında satıcılar da hemfikir. Ama başka bir şey bulamadığı için yazıyor ya da dikkat çekmek istediği için yazıyor. Bu keyif konusunda zaten dünyada en ön sıradayız biliyorsunuz. Bunu başka millete de kaptırmadık. Araba boyaması da keyfi işi bizde. Tabii keyfe keder boyalı, hiçbir araba keyfe keder boyanmayacağı için başına bir şey gelmiştir, bir şey olmuştur, bir kazaya karışmıştır. Ciddi ya da az hasarlı bir kazaya karışmıştır.
Çıkmayacak peki ortaya bu.
Bu şöyle ortaya çıkar. Şeye dönelim, takılmalı mıyız, takılmamalı mıyız? Neyle neyi aldığımıza bağlı biraz da.
İki araba var. İki aynı araba var. Aynı model. Kilometreleri aynı. İşte birinin fiyatı az önce bahsettiğiniz gibi yazılmış 525 bin TL. Birinin fiyatı yazılmış 400 bin TL. Şimdi daha düşük bütçeyle istediği veyahut da hayal ettiği markaya binmek isteyen insanlar var. Bu insanlarda tabii ki boya takıntısı olmuyor. Boya takıntısı olmuyor derken aynı arabanın boyalısını gidip 100, 125, 100 bin lira, 125 bin lira, 150 bin lira bu banttaki rakamlardan konuşuyorum, alabiliyorlar. Ama biz gerçekten bütçemize göre bir araba bakıyorsak tabii ki o zaman içlerinden en temizi, en rekabetçisi, kilometresi en düşük olanı, boya adedi en az olanına bakmamız gerekiyor.
Peki kapalı garaj arabası almalı mıyız? İnanmalı mıyız ya da bak kapalı garaj almalı mıyız demeyeyim, inanmalı mıyız? Kapalı garaj arabası niye olsun? Yani var mıdır?
Şimdi kapalı garajdan ziyade evet garaj arabası vardır.
Garaj arabası yani evet.
Yani garaj arabası vardır. Garaj arabası şöyledir. Yani çok kullanılmıyordur. Gerçekten ihtiyaç yoktur. Çok uzun seneler düşük kilometrede kalmıştır. Bakımları zamanında yapılmıştır. Tabii ki düşük kilometreli ve garajda beklemiş bir araba.
Keyfe keder kullanmamıştır.
Keyfe kadar kullanılmamıştır.
<laughs>
Sadece pazar günü binmek için araba alanlar var bu arada bu Türkiye'de. Yani ben bu işi çok uzun süredir yaptığım için çok karşılaştım.
Hakikaten var yani onlar.
Sadece pazar günü binmek için araba alanlar var. Sadece pazara gitmek için araba alanlar var. Tabii yani çok karşılaştık bunlarla. Ya da ne bileyim sadece işte işine toplu ulaşımla sağlayıp hafta içi cumartesi günü dahil toplu ulaşım kullanıp sadece pazar günü kendiyle veyahut da işte bir arkadaşıyla, eşiyle, dostuyla, sevgilisiyle, ailesiyle sadece pazar günü gezme amaçlı araba alanlar var. Garajı da varsa adamın bir kapalı garajı orada tutuyordur. Bu olabilir.
Şimdi yavaş yavaş sona da gelirken ben esasında merak ettiğimiz diğer konuyu sorayım size. Şimdi bugünlerde birkaç açıklama da oldu onunla ilgili. Sıfır araç bulunamadı, ikinci el fiyatları uçtu gitti. Düşer mi bunlar?
İkinci el fiyatında gerileme var.
Ya da kıpırdama başladı mı?
İkinci el fiyatında bir gerileme var. Bunun sebebi de en büyük sebeplerinden bir tanesi de sıfır aracın bulunabilir olması. Sıfır araç bulunabilirliği başladığından itibaren ikinci el fiyatları yavaş yavaş gerileme gözüküyor. Daha da düşer mi? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çünkü şöyle çok kritik bir zamandayız. Genelde otomotiv firmaları Kasım-Aralık aylarında iyi kampanyalar yaparlar.
Hı.
Ellerinde stok olduğu zamandan bahsediyorum.
Kasalar değişecek.
Evet, ellerinde stok olduğu zamandan bahsediyorum. Ya da 2024 yılına geçildiği zaman Ocak ayında üretilen arabalar 2024 model olarak geliyor Ocak sonu ve Şubat'ın ilk haftasında. Bunların fiyatlarına bağlı olarak ikinci elin fiyatları da ikinci el fiyatlarda da bir güncelleme olur ama şu anda önümüz yani geçtiğimiz iki ay öncesine göre ikinci el fiyatları nasıl derseniz %5 ila %10 arasında bir gerileme var. Satış adedi anlamında da düşüş var.
Hı.
Bu gözle görülür şekilde var.
Peki. Son olarak da Sayın Soylu'nun İçişleri Bakanlığı döneminde, şimdi siz daha iyi bilirsiniz onları da, motosiklet ehliyetleriyle ilgili bir açıklaması vardı. 125 cc miydi?
Yaklaşık 7-8 ay önce İçişleri Bakanlığı döneminde seçimden önce bir açıklama yaptı.
Heh. Bu son durum nedir bunda? Onu da alalım, programı kapatacağız.
Şöyle Kasım-Aralık ayında tüm camia bununla ilgili bir sürpriz geleceğini, sürpriz bir haber geleceğini düşünüyoruz.
Ne gibi sürpriz?
Muhtemelen Kasım-Aralık ayında bir açıklamayla birlikte ufak bir eğitimle, sadece ufak bir eğitimle motosiklet ehliyeti olmayan, araba ehliyeti yani B sınıfı ehliyeti olan herkes ufak bir eğitimle böyle bir 10-15 günlük bir programla ehliyet değiştirmeden, ehliyet almasına gerek kalmadan 125 cc'ye kadar olan bütün motosikletleri kullanabilecekler.
Kasım bekleyeceğiz o zaman.
Kasım-Aralık gibi diyelim.
Peki.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, sevgili dinleyenler, Namütenahi Muhabbet'in ilk bölümünün sonuna geldik. Ortak yayında bir ilki gerçekleştirmiş olduk. ARGE Otomotiv'den sevgili Kubilay Yaşayanlar ilk programımızın konuğu oldu. Haftaya yeni bir Namütenahi Muhabbet'te yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler, herkese iyi hafta sonları.